Nexxano'yu duydun mu? Nexxano, bugünün en karlı dijital pazarlarına erişim sağlayan hepsi bir arada bir platformdur. Karmaşadan uzak, sadeleştirilmiş ve her zamanki zahmet olmadan kullanıma hazır. Birden fazla gelir kaynağından aynı anda kazanç elde ettiğini hayal et. İster yeni başlıyor ol, ister deneyimli ol, ister aktif ister pasif şekilde çalış, Nexxano herkes için tasarlandı. Birden fazla platformla uğraşmak, yeni sistemler öğrenmek ve sürekli olarak ekip arkadaşlarını eğitmek yerine her şeyi yöneten güçlü bir kontrol paneline sahip oluyorsun. Tek bir giriş, tek bir sistem, tam kontrol. Başlangıç süreci sorunsuz. Ödemeler ve kazançlar tek bir sistem üzerinden yönetiliyor, ağınız tamamen otomatik olarak büyüyor. Ortaklarınız her yeni fırsata otomatik olarak dahil ediliyor. Her hafta yeni fırsatlar ortaya çıkıyor ancak Nexxano yalnızca güvenilir ve önceden incelenmiş projeleri seçiyor. Sonsuz portallar arasında kaybolmak zorunda değilsiniz. Sisteme dahil oluyorsunuz ve her şey akıllı bir ekosistem üzerinden işliyor. Nexxano'nun farkını açıklayalım. Sadece yüksek potansiyelli pazarlara erişim elde etmiyorsunuz ve işinizi zahmetsizce büyütmenize yardımcı olacak yapay zeka destekli araçlara sahip oluyorsunuz. Size otomatik olarak video, sosyal medya gönderileri ve pazarlama materyalleri üreten yapay zeka ajanlarınızı nasıl kuracağınızı göstereceğiz. O ajanlar pazarlama çoğaltmasını ve iletişimi tamamen otomatik şekilde yönetiyor. Ayrıca güçlü kazanç planlarına, güç hatlarına, havuzlara, akıllı teşviklere ve daha fazlasına erişim sağlıyorsunuz. Bunların hepsi istikrarlı ve uzun vadeli abonelik geliri oluşturmak için tasarlandı. Crypto, tokenleştirilmiş gayrimenkul, wellness, fintech, eğitim, yaşam tarzı. Nexxano ile aynı anda birden fazla gelir kaynağı oluşturuyorsunuz. Bu kombinasyon sadece Nexxano'da mevcut. Gerçek zamanlı kazançlar, birleşik bir alt ekip ve yeni projelere otomatik geçiş sayesinde ekip yapınız daha güçlü hale geliyor ve sektörler arasında çoğaltma tek bir sistemden çok daha kolay oluyor. Ve en güzel yanı ne biliyor musunuz? Hiçbir ön deneyime ihtiyacınız yok. Nexxano tak ve çalıştır şeklinde sizin için hazır. Dijital işinizi her zamankinden daha akıllı, daha hızlı ve daha otomatik bir şekilde başlatın. Şimdi güç hattında yerinizi alın. Ne kadar erken katılırsanız o kadar çok kazanırsınız çünkü sizden sonra kaydolan herkesten faydalanırsınız. Şimdi ücretsiz ve taahhütsüz kaydolun.